Arkadaşlar, şu üzerimde giymiş olduğum montu dışarıda sorsanız, deseniz ki bu motosiklet montu mudur değil midir? Bence cevap %80 hayır çıkar. Gerçekten böyle günlük kullanımda oldukça rahat bir monta benziyor. Aslında çok teknik bir motosiklet montu. Teknik özellikleri çok iyi şekilde gizlenmiş RST'nin Brixton motosiklet montu. Omuz dirsekte level 1 korumalar var. Sırt korumasını opsiyon olarak takabiliyorsunuz. Montun içinde çok sağlam bir kışlık membranı var. O yüzden soğuk havalarda rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Gerçekten giydiğiniz zaman insanı sıcak tutuyor. Kumaşın içine Sinkua 10 mm santimetre kareye düşen yağmurda su geçirmezlik özelliğine sahip özel bir membranla da kaplanmış. Yani aynı zamanda yağmur geçirmez bir mont satın almış oluyorsunuz. Vaxlanmış bir koton kumaşın üstünde aramid sürtünmeye dayanıklı malzemeler var. Yani hem su iticiliği var hem de sürtünme direnci var. Bu kadar teknik bir montu oldukça böyle konforlu, günlük kullanıma uygun, hatta oldukça da tarz böyle Scrambler'larda, Harley'lerde, bu yeni nesil Triumph'larda kullanabileceğiniz rahat bir motosiklet montu. Şimdi bu kadar özellikten bahsettim. Diyeceksiniz ki bunun fiyatı yüksektir, zaten deri gibi gözüküyor vesaire. Gerçekten çok rekabetçi bir fiyatı var arkadaşlar. 8 taksitle Eylül sonuna kadar bu fiyattan satın alabiliyorsunuz. Ben 1.80-83 kilo civarındayım. Medium tam oluyor bana. Gelip deneyerek alabilirsiniz. Gelemeyecek arkadaşlar için de motoruma.com'da 7/24 yayında.